Nöroteknolojideki şu anda klinik pratikteki en etkili ve başarılı alan.
Hı.
Transcranial Magnetic Stimulation ya da T M S, T M U diye bilinen tedavi yöntemi.
Hı hı. Hı hı.
Bu tedavi yöntemi beyinde e, manyetik alan veriyor. Beyne elektrik vermiyor. Bir manyetik alan bir şey kadar, yani M R kadar bir manyetik alan veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Beyinde ters yönde doku akımı oluşuyor.
Evet.
Bu doku akımı beyinde voltaja bağlı iyon kanalları var. Sodyum, potasyum, kalsiyum gibi.
Evet, açıyor veya kapatıyor, evet.
Onun, onların bağlandığı reseptörler var orada.
Hı hı.
Reseptör duyarlılığını değiştiriyor.
Hı.
Voltaja bağlı iyon kanallarını ek, eksi de verilen uyarıya göre ya, ya bastıracak uyarılar veriyorsunuz, yüksek frekanslı veriyorsunuz.
Eksite ise düşürüyor. Hı hı.
Eğer kişide şey varsa, beyinde yavaşlama, yorulma varsa, delta dalgaları, teta dalgaları varsa beyindeki enerji akışı, sinyal akışı yavaşlamış demektir.
Hı hı.
O zaman yüksek frekans veriliyor ve o, o, o ya beyindeki o bozulmuş ritim düzeliyor.
Hı hı. Dikkatini arttırmış oluyorsunuz.
Eğer beyinde beta dalgası yok varsa, stres çok yüksekse bu sefer bir hertz gibi düşük frekanslı dalgalar veriliyor.
Hı.
Bu sefer beyin, beyindeki o aşırı çalışmayı bastırıp beyni, beyni sakinleştiriyorsunuz.
Sakinleşmiş oluyorsunuz.
Bununla beyindeki o reseptör duyarlılığı artıyor.
Evet.
Yani yüksek duyarlılıktaysa reseptör onu e, duyarlılığını aşağı çekiyor.
Hı hı.
Duyarsızsa uyarıyor reseptörleri. Reseptörlerin açıp kapalama mekanizmalarını çalıştırıyor.
Değiştirebiliyorsunuz dışarıdan verdiğiniz elektromanyetik alanlar.
Tabii.